Elektrikli araçlar ön plana çıkıyor. Biz de bu fırsatı kaçırmamak için okulumuzda TEKNOFEST yarışmasına iki bin yirmi dörtte katılmak için çalışma başlattık öğrencilerimizle birlikte. Bu çalışmadaki amacımız öğrencilerimizin bu teknolojiye yabancı kalmaması, elektrikli araç teknolojisini şimdiden emekli, emekleme aşamasındaki bu teknolojiyi yakalamaları. Biz e, Nisan ayında başladık bu projeye. E, Teknofest'e yönelik olarak e, önce tasarımlarımızı oluşturduk. Bu tasarımlarda ön plana çıkan e, pil soğutma teknolojisi oldu. E, biz tasarımımız e, pilin soğutmasına yönelik bir dış dizaynı kapsıyor. E, yapılan çalışmalar elektrik elektronik bölüm atölyemizde gerçekleşti. E, yoğun çalışmalar üzerine e, şu anda aracımızın şasesini yürür hale getirdik. Sadece şu anda kupa, yani kaporta dediğimiz kısmı kaldı. Bu kısma kadar şu anda bütün işlevlerini yerine getiriyor aracımız. E, iki bin yirmi dört yılındaki TEKNOFEST yarışmalarına katılmayı planlıyoruz. Tabii yani toplumda şu bir e, genel bir kanaat var. Yani elektrikli araba yapılamaz veya çok zor. Hayır, elektrikli araba yapılabilir ve çok da zor değil.
Ee, günümüz pil teknolojisinin geldiği noktada artık elektrikli araba daha verimli şekilde çalışabilir halde. Biz bunu biraz da göstermek istedik. Yöre halkına, bölgeye göstermeye çalıştık. Bakın elektrikli araba yapılabiliyormuş diye. Şu anda gerçekten elektrikli arabamız yürür halde. Şu anda biz e, ilçe merkezinde elektrikli arabayı rahatlıkla kullanabiliyoruz. E, dört kişi rahatlıkla elektrikli arabayla seyahat edebiliyoruz. Şu anda normal işlevlerini neredeyse yerine getirebilir durumda. Aracımızın özellikle şu lityum LiFePO dört lityum bataryalı. Ee, bu bataryaya bağlı olarak üç kilowatt motor gücüne sahip. Ee, dört metre uzunluğa, iki metre genişliğe sahip. dört tekerlekli bağımsız amortisörlü. Yani fren sistemi önler disk, arkalar kampana hidrolik fren sistemi mevcut. Ee, arabamızın en büyük özelliklerinden birisi alüminyum şase olması. Yani biz herhangi bir şekilde demir şase kullanmadık. Neden alüminyum kullandık? Çünkü yeni arabalarda hafif olması açısından genellikle alüminyum şase kullanılıyor. Biz buna hafifliğe, yani arabanın hafifliğine şu an önem verdik. Bizim için arabanın hafif olması, verimli olması önemli. Çünkü elektrikli araçlarda en büyük şu andaki etken verimlilik. Yani daha az enerjiyle daha uzun mesafe yol almak. Biz ülkemizin ürettiği TOGG, TOGG'u inceledik, gördük. Biraz ondan da esinlendik. Yani mini bir TOGG ürettik. Ee, öğrencilerimiz biz yapabilir miyiz dedik. Çıktık yola. Tüm imkanlarımızı seferber ettik. Sağ olsun sponsorlarımız oldu. Ee, Espiye sanayinden, Espiye esnafından desteklerimiz oldu. Bu destekler sayesinde arabamızı bu hale getirdik. Bizim amacımız e, TOGG'la yarışmak. E, tabii ona ulaşamayız, imkanı yok ama biz şunu ispat etmiş oluyoruz. TOGG yapılabilir, üretilebilir bir proje ve biz de bunu takip eden e, atölyemizde bir araç yapabiliriz.
Elektrikçi adam da bunu yapar.